Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Türkiye'de seçim takvimi yaklaştıkça A B D Başkanı Joe Biden'ın iki bin on dokuz sonunda başkan adaylığı için kolları sıvadığı günlerde New York Times editörlerine söylediği şu sözleri daha sık hatırlayacağız. Bence yapmamız gereken ona, Tayyip Erdoğan'a karşı farklı bir yaklaşım izlemek. Muhalefetin liderlerini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Ama hala geçmişte yaptığım gibi onlarla muhalefet doğrudan iletişimde olup hala var olan unsurlarını destekleyip onları Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. Darbe ile değil, darbe ile değil seçimle. Geçtiğimiz günlerde aynı New York Times gazetesi A B D dahil Ankara'da temsilciliği bulunan on ülkenin büyükelçiliği adına açıklanan on sekiz Ekim tarihli Osman Kavala bildirisinin arkasında Beyaz Saray yönetiminin yani Başkan Joe Biden'ın olduğuna değinen İstanbul çıkışlı bir haber yayınladı. Bu işin fikir babasının nerede olduğu, nasıl bir organizasyonla bu bildirinin hazırlandığı konusunda ufuk açıcı, zihinlerdeki soru işaretlerini gidermeye yarayan bir haber oldu bu. A B D Büyükelçisi bildirideki rolüne gelmeden önce krizin aşılmasından sonra A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya bakalım. Açıklamada kullanılan ifadeler şöyleydi. Erdoğan açıklamalarını not ettik. on sekiz Ekim'de Kavala ile ilgili açıklama Viyana Antlaşması'nın kırk birinci maddesiyle tutarlıdır. A B D Büyükelçisi Türkiye'dedir. Tüm anlaşmazlıkları dile getirmeye devam edeceğiz. İnsan hakları ve hukukun üstünlüğünü öne çıkarmaya devam edeceğiz. Biden yönetimi Türkiye ile ortak çıkar alanlarında işbirliğini önemsiyor. Görüş ayrılıklarında diyalogla çözmeye devam edeceğiz. Bu satırların zihinlerde bıraktığı çağrışım, böyle bir bildirinin hazırlanması fikrinin Washington'dan geldiği, Ankara'daki Büyükelçinin rolünün ise talimatı yerine getirmekten ibaret olduğu intibaını destekliyor. Pazartesi günü Cumhurbaşkanlığı ile Dışişleri Bakanlığı'ndan ilgili isimler muhataplarıyla koordineli bir şekilde yoğun bir görüşme trafiği yürüttüler. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, A B D Büyükelçisi ile bütün gün devam eden görüşmeler yaptı. Karşılıklı tekliflerin gidip geldiği Erdoğan'ın bilgisi dahilinde metinler üzerinden yürütülen bir müzakere trafiği oldu bu. Nihayetinde bir orta yol bulunarak Türkiye'nin iç işlerine karışmama taahhüdünü teyit eden o tek cümlelik duyuruyla kriz aşıldı. Kaynaklardan edindiğim izlenim bu görüşmeler sırasında A B D Büyükelçisi makul ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergilediği biçiminde. Bu tutumun gerekçelerinden biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Joe Biden'ın bile beklemediği şekilde üst perdeden bu bildiriye tepki vermiş olması olabilir.
O tepki nedeniyle geri adım atma hissi baskın gelmiş olabilir. Ama yine de Büyükelçinin bu krizin aşılmasındaki rolünün pozitif bir rol olduğunun altını çizelim. Bu bildirinin zamanlaması ile ilgili kafa yorarken bu fikrin hafta sonu Roma'da gerçekleşecek olan Erdoğan-Biden zirvesiyle ilişkisiz olduğunu düşünmek için epeyce saf olmak gerekir. Yukarıda aktardığım A B D Dışişleri Bakanlığı açıklaması, Beyaz Saray'daki mevcut yönetimin Türkiye politikasının da bir özeti aynı zamanda. Özetle diyalog halinde kalacağız ama bize ters gelen şeyleri de söylemeye devam edeceğiz diyor Amerikan makamları. Peki neden şimdi? El cevap, Biden yönetimi Roma'ya gelirken Erdoğan'ı böyle bir bildiriyle hırpalayarak elini zayıflatmak istemiş olmalı. Karşısına çıktığında Erdoğan'ın gözlerinde bu bildirinin ezikliğini görmek istemiş olmalı. Muhtemelen Cumhurbaşkanı da bunun okumasını tam da böyle bir yerden yaptığı için o tepkiyi verip bu kurguyu bozmuş oldu. Hatırlar mısınız? Obama'nın başkan Biden'ın yardımcısı olduğu dönemlerde de Erdoğan'ın ne zaman A B D başkanıyla bir randevusu olsa o randevu öncesinde mutlaka enteresan bir şeyler olurdu. Öte yandan Batı basını Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısında bulunan on büyükelçi geri adım atmasına rağmen Türkiye'nin geri adım attığını yazarak akıl almaz bir algı operasyonu yaptı. Tayyip Erdoğan'ın sert tepkisinin ardından Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısında bulunan on büyükelçi geri adım atmasına rağmen Batı basını kuyruğu dik tutma yarışına girişti. Cumhurbaşkanı'nın resti sonrası Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi teyit ederiz diyerek bir nevi Türkiye'nin iç işlerine bir daha burnumuzu sokmayacağız taahhüdünde bulunan elçilerin ülkelerindeki yayın organları olayı tam tersi gibi bir şekilde yansıtarak algı operasyonuna girişti. İngiliz The Guardian gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on büyükelçiyi tehdit ettikten sonra geri adım attığını ileri sürerken Avrupa ağırlıklı yayın yapmakta olan çok dilli haber kanalı Euronews Erdoğan'dan büyükelçiler konusunda geri adım başlığını kullanarak gerçekleri ters yüz etmeye çalıştı. Fransız Haber Ajansı ve Fransa yirmi dört ise büyük elçilerin özrünü tevil etmek isterken iyice çirkefleşen yayın organları oldu. Küstah bir dille Erdoğan büyükelçileri Türkiye'den göndermekten vazgeçerek geri vites yaptığı hadsizliğinde bulunurken Fransa yirmi dörtte Erdoğan'dan U dönüşü manşetini atarak edepsizlikte zirve yaptı. Öte yandan Erdoğan'a bir gazetecinin sorduğu soru, Roma ve Glasgow'da dünya liderleriyle görüşeceksiniz. Hem G yirmi hem Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi kapsamında özellikle A B D Başkanı Joe Biden ile görüşmenizde hangi başlıklar masada olacak? Daha önce A B D F on altı ile ilgili talebini iletmişti. Bu konuda teknik görüşmeler sürüyor. Bu görüşmeler ne aşamada? Biden'dan ne gibi taleplerimiz olacak sorusuna Erdoğan şöyle cevap verdi.
Roma'nın gündemi ile Glasgow'un gündemi şu anda değişmiş gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle Roma'da değil ama Glasgow'da görüşmemiz olacak. Bu görüşmede de tabii ki en önemli maddemiz malum bizim F otuz beş konumuz var. F otuz beş ile ilgili olarak bizim bir milyar dört yüz milyon dolarlık yapmış olduğumuz bir ödeme var. Bu ödemeyle ilgili olarak da tabii ki bunun bize geri ödeme planının nasıl olacağını kendileriyle görüşmemiz gerekecek. Bu konuda mükaleme ne getirecek ne götürecek onu kendileriyle görüşerek öğreneceğiz. Alt düzeyde aldığımız bazı bilgiler var. Bize F on altı verme konusundan gelen bazı bilgiler. Bize gelen bilgi bunlarla bu işi ödeme gibi bir plan olduğu yönünde. Bu doğru mudur değil midir? Bunları kendilerinden öğreneceğiz. En üst düzeyde de bunu tabii benim Sayın Biden ile konuşmam isabetli olacaktır. Eğer böyleyse ona göre bir anlaşma yoluna gitmiş olacağız dedi. Evet dostlar, Amerika'nın bir planı daha ellerinde patlamış oldu. İçimizdeki muhalefet buna çok üzüldü. Çünkü Amerika'nın üzülmesi muhalefetin üzülmesi demek. Şimdi Erdoğan Biden görüşmesi önce Biden'ın ucuz planı yine tutmadı. Emin olun Erdoğan geçenlerde Amerika'da Biden görüşmeyi reddettiğinde televizyonda bayağı bir sert konuştu ya, Biden'a giydirmişti. Aynı konuşmaları yüzüne yapacak Erdoğan. Çünkü Erdoğan'ın bu saatten sonra Allah'tan başka kimseden korkusu yok. Bunu aslında bunlar da biliyor. Sadece bir oyun oynuyorlar. Böyle kendilerine bir plan yapıyorlar. İçimizdeki muhalefetin ağzına biraz böyle bal veriyorlar. Biraz sevinsinler diye. Sonra o bal zehire dönüşüyor. Hevesleri kursağında kalıyor. Tamamen bir oyun yani. Ucuz oyun ve bu oyunlar artık çok şükür sökmüyor. Erdoğan her türlü cevabı sözle de veriyor, icraatle de veriyor Allah'a şükür. Evet dostlar, videoyu lütfen paylaşalım. Hepiniz Allah'a